Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi akşamlar, iyi geceler arkadaşlar. Evet, piyasalarda biliyorsunuz iki tür aktör vardır. Bu aktörler tabii ki büyük parayı yönlendiren büyük sermayedarlar ki bunlara entelektüel sahtekarlar ve bunu fonlayan, pazarlayan kişilerin dışında bunların haberini yapan, pazarlayanlara da entelektüel cahiller diyor Nassim Taleb Siyah Kuğu kitabında. Onun için piyasada en kritik noktalarda akümülasyon devresinde, yani toplama döneminde bunlar korkuyu pompalarken distribüsyon, yani zirvede adeta fiyatlar kopup gittiği noktada da bu coşkuyu veren kitleler. İşte bunlar biri entelektüel sahtekarlar, kendi mallarını pazarlamak adına yaptıkları çalışmalar ki bunların başında bence Warren Buffett da geliyor. Soros da geliyor. Büyük para babaları bu dönemlerde daha fazla mal almak için korkuyu pompalarken daha fazla mal satıp piyasadan çıkmak için, piyasadan çıkışı kolaylaştırmak adına da coşkuyu veriyorlar ve bu da bize piyasalarda nasıl bir oyunun içinde olduğunuzu sorgulamanız gerektiğini gösteriyor. Ben de yıllarca bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve herkese tekrar iyi akşamlar. Skols diyorum. <laughs> Ne demek istiyorum? Bakın bu Vikingler. Burada İsveç bayrağını görüyorsunuz. İsveç, İsveç gemisi. Biz çocukken Vikingler vardı. Viki diye bir çocuk vardı. O şöyle bir e, babalarının, abilerinin, amcalarının böyle şarap e, kadehleri vardı. Hepsi içer ve içtikten sonra tavuğu ısırır ve sefere çıkarlardı. Ve perşembe akşamları bunu çocukken izlerdik. Sene kaç söyleyeyim? bin dokuz yüz yetmişler. Çok hoşuma giderdi çocukken. Gerçekten o tavuğu ısırmaları, o şarabı içmeleri, şarap da o anlamda bende çocukluktan kalan bir şeydir.
Ee, nasıl söyleyeyim? Özenmişimdir daha doğrusu. Gelelim piyasalara. Şimdi değerli arkadaşlar, ee, şu an neredeyiz? Hemen dönüp bakalım. Şu an ekranda hemen size gösteriyorum. Ripple'dayız. Ripple. Geri sayım başladı. Bu hafta Ripple için ne demiştik? Daha doğrusu ne demiştim diyeyim. Ee, bu hafta özellikle ve sahne X R P'nin demiştim. Bir başlıkta bir yorum yaptım, paylaştım. Bu haftadan itibaren Ripple'ın dört hafta, en azından dört hafta aralıksız yükseliş ihtimalinden bahsettim. O videoydu. Ve en kritik zamanda yaptığımda gayet olumlu beklentimi paylaştım. Ve yarın, yani bugün ayın on dokuzu, yarın yani ayın yirmisinde yirmi dört kırk sekiz saat içinde altmış beş ve üstüne giden bir hareket görebiliriz. Yani bunu da yüzdesel anlamda bahsettiğimizde en az yüzde yedi, yüzde on ikiye kadar olabilecek bir yükseliş ihtimalinden bahsediyorum. Önümüzdeki yirmi dört kırk sekiz saatlik bir zaman dilimi içinde Ripple'da. Bu aynı zamanda benim dört hafta aralıksız beklediğim yükselişinde ilk hamlesi olacaktır. En az dört hafta diyorum bakın. En az dört hafta. Bu yedi haftada olabilir, dokuz haftada olabilir, on iki haftada olabilir. Ya ne diyorsun Halil sen? Diyen de olur. <laughs> Hem fiyat olur hem de bunu diyen olur. Ee, göreceğiz birlikte. Ama yarından itibaren yirmi dört kırk sekiz saat içinde büyük olasılıkla yüzde yedi ile yüzde on ikilik bir günde olabilecek bir yükseliş beklediğimi söyledikten sonra dönelim Bitcoin'e. Değerli arkadaşlar, Bitcoin'de senaryomuz neydi? Bir hatırlayalım şöyle. Bakın. Ben o günlerde özellikle Bitcoin'den bahsederken videolarımda bahsetmiş olduğum senaryo şuydu. Bakın hemen göstereceğim şöyle. Şu şey sahne geçsin. Sahne geçtikten sonra ben e, size şeyde bulunacağım. Şöyle geçeyim, evet. Senaryomuz neydi? Hemen bir daha göstereyim. Senaryoyu ben burada çiziyordum. Şöyle bir saniye. Hemen geleyim. Hah, bakın. Senaryolar şuydu. Şöyle artık dip dönemi yaptık ve ciddi bir yükseliş başlayacak. Bunu da çizdiğimi biliyorsunuz. Yani Ripple'da, Bitcoin'de ve birçok kriptoda bir akümülasyon döneminin sonunda olduğumuzdan bahsediyordum. Ve girizgahta da bahsetmiş olduğum, bakın, korku hakim bir piyasaydı. Yani çok fazlasıyla, çok fazlasıyla sizleri korkuttular. Aynen iki buçuk yıl önce o zirvelerdeyken sizi coşturdukları gibi.
Bunlar entelektüel sahtekarlar ve entelektüel cahiller. Yani entelektüel sahtekarlar büyük para babaları, entelektüel cahiller uzman görünümlü veya uzmanlar, okumuş, yalamış yutmuş dediğimiz, tabir ettiğimiz, eski tabirle diyeyim, kişiler aracılığıyla size verilen, anlatılan temel hikayeler. Bakın hikaye dediğimizde temel magazin, temel hikaye. Bir şeyin hikayesi olması gerekir denir ya piyasalarda. Bir hikaye varsa arkasından insanlar gelir. Evet, bunlar da o hikayelerden, o masallardan. Onun için her zaman hikayeleri, masalları dinlemeyi insanlar çok sever. Anlatanlar da uzman edasıyla anlatıp nasıl olsa ben izleniyorum beş yüz bin, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin ama amiyane tabirle çok özür diliyorum. Hepsi, bakın abartmıyorum, hepsi bizim çocukluğumuzda çok güzel bir şey vardı. Ulu Manito'nun Tırışka'dan, pardon, Ulu Manita'dan, Ulu, Ulu Manitu'dan, Tırışka'dan hikayeler. Hepsi böyle arkadaşlar. Hepsi. Gerçekten. Ben yıllardır öyle olduğunu düşünüyorum. Nassim Taleb'in çıkarttığı siyah kuyuda bunu dinleyince demek ki doğru buymuş dedim. Yani herkes hikayeden, tabiri caizse tırışkadan nameler okuyor. Tek okumayan fiyattır arkadaşlar. Onun için fiyatlara dikkat. Ve ben de senaryomu çizdim sizlere. Dönün son beş altı tane videomda neden bahsetmiştim? Sol omuz, baş, sağ omuz daha şuradayken şu senaryoyu çizdim mi? Çizdim. Çizmeye devam ediyorum. Dönün bakın videolara. Şimdi nereye gidiyoruz? H D T R'ye göre hemen alalım, tekrar bakalım. H D T R'ye göre şu an için iki bin sekiz yüz maksimum yirmi iki bin, iki bin, on dokuz bin puan daha yolumuz açık. Yani ee, seksen iki bin, seksen bir bin hedefime büyük ihtimalle hareketin başladığını artık düşünüyorum. Ben bugünlerde, şu günlerde konuşurken, dipler olduğu günlerde konuşurken birçok arkadaşımız ne diyordu biliyor musunuz? Bitcoin otuz beş bine gelecek. <laughs> Ya otuz bine gelecek. kırk bine gelecek. Ama söylediğimi biliyorsunuz. Ben yetmiş üç binden kırk beş bin ihtimalinden bahsediyordum. elli bin ihtimalinden bahsediyordum. kırk dokuz bini gördüğümüz gün, kırk sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz bini gördüğümüz gün, şu günden itibaren artık bu piyasa düzeltmesini tamamladı. Bundan sonra yeni rekorları yıl sonuna kadar göreceğimizden bahsettim ve senaryo da şu an için gayet güzel gidiyor. Evet, durum şimdilik bu.
Bugün şöyle dönüp baktığımda yüzde on, yüzde on iki, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli, yüzde yüz, yüzde yüz yetmiş yapan o kadar çok kripto var ki. Peki bunlarla ilgili son bir aydır yaptığım yayınlarda bahsediyor muyum? Evet, bahsediyorum. Yani çok ciddi bir kripto hareketi başladı ve çok da uzun soluklu olacağını düşünüyorum. Halil Recber YouTube'da kalın. Abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Onun ötesinde arkadaşlar eğitimlerime bekliyorum. Kendinize belki de yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesi. Eğitimlerde neler anlatıyorum? Mesela özel eğitimde biraz önce bir eğitim vardı, bitirdik. Özel eğitimde bugün hangi aralıkta alım, hangi aralıkta satım yapabilirim? Bununla başlıyoruz. Yani bugün şuradan alıp şuraya satma ihtimalim yüzde kaç? Veya şuradan satıp aşağıdan şu seviyeden alma ihtimalim yüzde kaç? Ya bakın, düşünebiliyor musunuz? Ne diyorum? Diyorum ki gelin eğitimlerime, pişman olmayacaksınız, onu söyleyebilirim. Ben kriptoda işlem yapıyorum. Buradan almalı mıyım? Bakıyoruz. üç dört tane soru soruyoruz. Evet, buradan alabilirsin. Peki buradan alırsam nereye satabilirim? Şuraya satma ihtimali yüzde seksen. Hatta yüzde doksan. Peki her piyasada mı? Her zaman mı? Her piyasanın kendine göre bir trend modeli var. Mesela yükselen piyasa, güçlü yükselen piyasa, güçlü yatay piyasa, zayıf piyasa, çok zayıf piyasa, zayıf yatay piyasa. Dolayısıyla ben bunları nasıl anlayacağım? Nasıl zayıf olduğunu, güçlü olduğunu, güçlü yatay olduğunu, zayıf yatay olduğunu anlayacağım. Ve aralık dediğin şey ne? Aralık dediğim şey şu. Mesela en basitinden Ripple'ın bugün sıfır elli yedi seksen ile sıfır elli dokuz elli aralığında seyretmesi ihtimalini veya Bitcoin'de bugün aralığın altmış bin iki yüz ile altmış üç bin sekiz yüz elli aralığında olabileceğini nasıl tahmin edebilirim? Ve bunun yukarı yönde olma ihtimalinden bahsediyorum. Veya Bitcoin yatay bölgedeyken hangi aralıkta seyredebilir ve bunun akabinde ne olabilir? Buradan satarsam iki gün içinde, üç gün içinde, yirmi dört saat sonra, kırk sekiz saat sonra Nereden alırım? Aşağıdan nereden alırım? Bakın, sattığımda aşağıdan nereden alabilirim? Veya aldığımda yirmi dört saat, kırk sekiz saat içinde nereden satabilirim? Bunların hepsini sizlere anlatıyorum. Tecrübelerimi paylaşıyorum. Bunun ötesinde tabii ki bunların hepsinin bir tecrübeli şeklinde geliştirdiğim, tecrübelerimle geliştirdiğim ve matematiksel anlamda çok basit yöntemlerle sizlere anlattığım Excel tabloları üzerinden de bahsetmiş olduğum konular. Herkesin çok rahat anlayabileceği tarzda konular. Okuma yazma bilmeniz yeterli. Net olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Keşke bu eğitime daha önce gelseydim diyeceksiniz. Yani çünkü eğitimime katılan arkadaşlarımın bir kısmı bunu net olarak söylüyor. Onun için piyasalara bakışınız değişecek. Bu her zaman yapabileceğiniz bir iş, bir meslek olarak nasıl yapabilirsiniz? Zaten bunu da anlatıyorum. Bunun mantığını da paylaşıyorum. Ee, Türkiye patentini aldığım gibi dünya patenti için de başvuruda bulundum. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi daha doğrusu paylaşmıştım. Şimdi isterseniz borsaya dönelim. Borsa için ne diyordum? Borsa için en son on iki Eylül'de endeks dokuz bin üç yüz elliye gelmiştir. Artık ben buradan itibaren alış yapıyorum. Bu seviyeyi de neredeyse son iki buçuk aydır da söylüyorum. Buralara geleceğiz, oradan sonra bakarız. Eylül ayı içinde on bin üç yüzü görebiliriz. Sonrasında Ekim, Kasım'a kadar da daha aşağıları görebileceğimiz bir süreçten bahsettim. Bunu da zaman içinde göreceğiz. Birlikte paylaşıyor olacağım. Hisseler. Çok güzel hisseler yakaladık. Çok güzel hisseler de var. Günlük bunu da görmek isterseniz yine söylüyorum. Eğitim grubuma katılmanızı bekliyorum. Birkaç günlük daha olumlu süreç. Şu on bin yüz elli dokuzun üstünde bir hareket görmemiz halinde bir on bin üç yüzler sonrasında tekrar bir düzeltme dönemine gireceğiz. Hisse bazında çok güzel hisseler de var. Bunları da zaten yakalayıp paylaşıyorum. Son günlerde e, paylaştığım oldu. Siz daha detaylı, daha e, doyurucu, her gün düzenli bir şekilde bu çalışmaları görmek isterseniz bekliyorum. Bunun yanında tabii ki Amerikan Merkez Bankası Fed'in elli baz puan faiz indireceğini altı hafta söylediğim, altı hafta önce söylediğimde şu konuşuluyordu.
elli baz puan indirirse Amerika resesyona mı giriyor korkusuyla bir e, piyasalarda negatif süreç oluşabilir. Arkadaşlar, Amerikan Merkez Bankası'nın Fed'in bugüne kadar yapmış olduğu e, faiz kararlarının e, detaylarına kimse bakmıyor. Neye göre insanlar bu e, klişe konular üzerinde konuşuyor? Çünkü birisi ortaya bir söz laf atıyor. Herkes bunun arkasından devam ediyor. Ama dönüp acaba otuz yılda, otuz beş yılda, kırk yılda Amerikan Merkez Bankası güçlü bir enflasyon olduğunda nasıl davranmış sonrasında veya nasıl bir faiz politikası izlemiş? Yani uzun bir süre sonra faiz kararı verirken, indirirken, faiz indirimine veya faiz artırımına geçerken neye göre hareket etmiş? Bunları dahi birçok kimse bilmiyor. Onun için ilk başta girizgahta bahsetmeye çalıştığım şey arkadaşlar. Hikaye dinlemek istiyorsanız dinlemeye <laughs> devam edersiniz. Ama fiyatları dinleyip para kazanmak istiyorsanız ben buradayım. Size de anlatmaya, e, tecrübelerimi paylaşmaya devam edeceğim. Ve ben de çok keyif alıyorum. Neyse, sonuçta e, geldiğimiz noktada altın, evet, altında iki bin yedi yüzlere doğru, iki bin altı yüz otuz, iki bin altı yüz elli, iki bin yedi yüzlere doğru istek biraz daha devam ediyor, devam edecek. Artık gümüş, yani adeta gümüş, bakın altına göre neredeyse yüzde buradan gümüşün altınla karşılaştırdığımızda, altın paritesiyle baktığımızda şu an olması gereken fiyat altmış dolar. Şu an kaçlarda? otuz dolarlarda, otuz bir dolarlarda. Adeta gümüşten J P Morgan, J P Morgan intikam alırcasına satışlar yaptı bu üç aylık dönemde. Altın yeni rekorlar kırarken gümüşte J P Morgan'ın intikamı. <laughs> Bunu gördük. Onun için ee, bundan sonraki süreçte büyük olasılıkla gümüşü hemen hesaplayalım. Bakalım nereye kadar gidebilir? bir altı, beş altı, dört puan. Yani otuz beş dolara hedefledik. Peki e, yıl sonuna kadar bir potansiyel hedef var mı? Var. Hemen onu da söyleyelim. Yıl sonu hedefi de diyelim ki şu anki seviyeden dokuz dolar daha yukarı diyecek olursak demek ki kırk doları çok rahat görebileceğimiz bir süreç var. Durum bu. Petrolde ve birçok enstrümanda, pamukta mesela bakın pamukta çok güzel varant tarafında mükemmel işler oluyor. Çok güzel hareketler, hedefler yakaladık. Durum bu. Çok fazla detaya girmeyeyim ama bunu paylaşmak istedim. Önümüzde altcoin'lerde büyük olasılıkla bakın bu da çok önemli. Ethereum harekete başladığında altcoin'de hareketler başlıyor. Dün akşamki eğitim grubunda bahsetmiş olduğum bir nokta vardı. Ethereum'a dikkat. Ethereum sıkıştı. Yarın patlayacak. Bugün patladı. Ve altcoin'leri de patlattı. Siz de eğitim grubuna katılıp buradan çalışmaları alabilirsiniz. Ee, şimdilik birçok altcoin'de değerli arkadaşlar akümülasyon döneminin sonuna geldik. Çok ciddi orta uzun vadeli güçlü yükselişler hep birlikte tanık olacağız. Umarım herkes bu e, arada para kazanır. Her gün hangi kriptolarda ne olur, ne olabilir bunları görmek isterseniz ben buradayım. Tekrar görüşmek dileğiyle yine hatırlatıyorum eğitimlerimi arkadaşlar. Keşke bu eğitime daha önce katılsaydım diyeceğiniz net eğitimler. Öyle e, eğitim, öylesine bir eğitim değil. Herkesin bildiği bir eğitim değil. Ama herkesin çok rahat kazanabileceği tarzda bir eğitim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Scholes.